Kıyamet kopması gerekiyor. Tüpraş'ın on dört nokta yedisinin satışıyla ilgili skandal, skandalın da ötesinde ya, tarifine imkan olmayacak kadar aleni bir hırsızlıktır. Aleni bir hırsızlıktır. Bütün belgeleriyle ortada. Şimdi bürokratlar yargılanıyor. Ama birileri hala hükümeti himaye ediyorlar. Niye? Al gülüm ver gülüm düzeni. Al gülüm ver gülüm düzeni. Mesele bu. Mesele bu. Çünkü herkese büyüğe büyük, küçüğe küçük birer lokma dağıtıyor. Ben buradan İktidar Partisi'nin mensuplarına soruyorum. Milletvekillerinden başlayıp belde teşkilatlarına kadar. Vicdanınız rahat mı? Çoluğunuza çocuğunuza helal lokma yedirdiğinizden emin misiniz? Ortalıkta yetimin hakkına el uzatılırken, yetimin hakkına, hukukuna el uzatılırken buna bir şekilde payanda olmaktan dolayı vicdanınız rahat mı? Bunun hesabı bu dünyada sorulmazsa öteki tarafta sorulmayacak mı? Haram yemenin mikroplu gıda yemek gibi bir şey olduğunu bilmiyor musunuz? Mikroplu yerseniz bedeniniz hasta olur, haram yerseniz ruhunuz hasta olur. Bu hastalıktan kurtulamazsınız. Bunu bilmiyor musunuz? Bunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz ama vicdanınızı bastırıyorsunuz. Niye? Bir kutsal gaye. Şöyle olacak, böyle olacak. Vallahi hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey. Siz dün akşam, dün akşam televizyonlarda vardı, gördünüz. Peş peşe çıkıp duruyor. Utanmazlığın bu kadarı artık. Çocuk esirgeme kurumlarında çocuklara yapılan işkence. Türkiye'de çocuğa suistimaller has safhada artmış. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Kendileri kendilerini savunamıyorlar. Avanta dağıttıkları çıkıp onların sözcülüğüne soyunuyor. Pazar günü gazetelerde, pazartesi günü gazetelerde bir iş adamı konuşuyor. İşte konaklamak şöyleyse böyleyse bilmem neyse. <laughs> Öyle bir laf söyleyin ki söylediğiniz zaman herkesin vicdanında karşılığı olsun. Öyle bir laf söyleyin ki her yerde söyleyebilin. Herkesin gözünün içine bakarak söyleyebilin. Bu ülkede turizm sektöründe milyonlarca insan çalışıyor. Turizm sektöründe yüzlerce iş adamı var. Devlet sektöründe yüzlerce iş adamı var. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyi biliyor. Siz bir ihale sürecinin içinde olacaksınız. İhale sürecinin içinde başbakan sizin misafiriniz olacak. Ve ne var bunda diyeceksiniz. Allah'tan korkmak lazım. O ihaleyi yapan bürokrat, o ihaleyi yapan siyasetçi, sizin oradaki misafirliğinizden hiç mi mesaj almaz? Hiç mi mesaj almaz yani? Yok mu böyle bir şey yani? Onun için mi mahkeme iptal ediyor? Üç günlük, üç günlük dünya menfaati için, üç günlük dünya için, üç kuruşluk dünya menfaati için insanlar şahsiyetlerini ulu orta ortaya koymamalı. <coughs> Koymamalı. Bunlar değerli şeyler. İnsanın şahsiyeti, ruhu, Allah'tan emanet, önemli şeyler. Bunlar değerli şeyler. Bunların kıymetini bilmek lazım. İnsan olmanın kıymetini bilmek lazım. İnsan olmanın onurunu korumak lazım. Kimde olursa olsun, dost düşman demeden, insan olmanın onurunu korumak demek, hakka riayet etmek demektir. Haksızlık karşısında susmamak demektir. İnsan onuru böyle konulur. İnsan onuruna, insanlık onuruna böyle saygı gösterilir. İnsanlar artık kendi onurlarını da sermaye haline getirmemelidirler. Şimdi bu petrol kanunun, biraz önce söylediğim petrol kanunun açıkça ortaya koyduğu gerçek, bu hükümetin sipariş iş yapmaya, taşeronlaşmaya fevkalade açık olduğudur. İşte ortaya koydukları para politikaları. Türkiye'yi dört yıl içinde borcu kadar, toplam borcu kadar faiz ödedikten sonra borcunu neredeyse iki kat arttıran bir gerçeklik olarak önümüzdedir. Son beş yılda Türkiye bu hükümetin devraldığı borç kadar faiz ödemiş ama bu arada borcu toplam borcunun yüzde yetmişi kadar daha artmıştır. Bir ülke böyle sömürgeleşmezse, böyle köleleşmezse nasıl köleleşir? Ekonomi büyüyor. İşsizlik, efendim işsizlik küçülüyormuş. Şimdi ben bütün milletten bir şey rica ediyorum.
Bütün milletten bir şey rica ediyorum. Gidin İş ve İşçi Bulma Kurumu'na iş başvurusunda bulunun. İki nedenle bunu yapın. Bir, gerçek işsizliğin ne kadar olduğunu görelim. İş bulma ümidi olmadığı için başvurmayan hanımefendilere sesleniyorum. Gençlere sesleniyorum. Babasının anasının yanında idare eden, çalışıyormuş gibi yapan herkese sesleniyorum. Gidin İş ve İşçi Bulma Kurumlarına lütfen birer dilekçe verin. Lütfen. Hem devlet durumunuzu bilsin, hem millet durumunuzu bilsin, hem de size söz veriyorum. Anavatan iktidarıyla her birinize iş buluncaya kadar işsizlik ücreti ödeyeceğim. Her birinize.